Oh be, sonunda okul bitti. Artık gece geç saatlere kadar oyun oynayabileceğim. Çok mutluyum.
Selamun aleyküm. Baba tahmin oldu. Artık bundan sonra okul yok.
<laughs> Evet bebek Sonic, karnen nasıl?
Çok iyi. İyi iyi mükemmel.
Ya yalan atma.
Pek iyi değil yani. Normal iyi verdi öğretmen. Ona karşı çok şey yaptım. Nacon kaçtığım için.
<laughs> Bebek Sonic çantanı al da hadi gel gidelim.
Tamam ya. Hadi gidelim. Benim sana bir tane sürprizim var. Bugün bir tane arkadaşım geliyor.
Kim geliyor?
Söylemem sana, söylemem. Ama çok iyi bir arkadaşım. Onun evini yapacağız seninle.
Ya bebek Sonic niye niye yardımcı oluyormuşum sana?
Yardımcı olmazsan seni var ya, seni o bilgisayarı kapatır, patlatırım.
Sen niye hayırdır sen? Hayırdır oğlum sen? Gel lan.
Tamam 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 öcü öcü tamam ya.
Aferin adam ol ha bak. Bana karşı gelme.
<laughs> Tamam Enes amca. <laughs> Hadi gel onun evini yapalım.
Onun evini mi?
Evet, bu karşıda gördün şan ev.
Bu sarı ev. Ya kendisi mi aldı?
Evet, seni çok seviyor, seni sıkı takipçin.
Yok artık, gerçekten mi?
Evet, hem de çok sıkı bir takipçin. Hatta çok seversin onu görünce.
Tamam, öyle diyorsan bebek Sonic herhalde severim. Ee, ne yapacağız?
Bu da inşallah var işte, bu nedenle seninle birlikte yaparım Enes amca. Ona sürpriz olsun.
Tamam, öyle olsun o zaman bebek Sonic. Ben o zaman şunları alayım. Ben alt kat yapayım, sen üst katı.
Tamam, üst kata tuvalette yatak odasını yapıyorum ben.
Tamam. Ben de buraya salonla mutfağı yapıyorum. Şimdi salona şunları alayım. Birazcık ampulü alayım. Sana bırakıyorum bebek Sonic. Bir tane kazma baltı varmış. Üzgünüm bebek Sonic. Onları ben alacağım. Trambolin dışarıya koyulur. Bu da bu da dışarıya. Bunlar dışarıya. Bu aşağı kata koyulur. Üst kata da koyulabilir aslında. Şundan da alayım. Bunlar da şey. Bunlar aslında şu ledler. Aynen bu salona, bu mutfak eşyaları. Şunları al, bunları al. Bunu al, bunu al. Şundan birazcık alayım. Tamam, birazcık bundan alayım. Şunları da belki koyarız. Bunlardan da alalım. Ne olur ne olmaz. Perde. Hmm, alabilirim aslında. Tamam. Aldım ben bir sürü. Tamam. Arkadaşım büyük ihtimalle çok mutlu olacak bunu yapınca.
Seni şu anda çok seviyor Enes amca. Acayip mutlu onu bence.
Ya öyle diyorsan tamam. Öyle olsun.
Birazdan geniş zaten.
Tamam tamam, birazdan gelirse güzel olur. Şimdi ilk olarak ben şimdi buraya mutfağı yapayım. Bura mutfağa çok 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 fazla benziyor. Burası mutfak olsun. Şimdi mutfağa bundan koyulur, bundan koyulur. Tamam, şu an çok güzel gözüküyor mutfak. Aa, el yıkama şeyleri yok. Allah Allah. İyi o zaman onu gidip bir alayım ya ben en iyisi. Bakayım başka bir şey kaldı mı? Yok, buraya da el yıkama yerine koyarız bir dakika. Şunu şöyle yap. Şunu kır. Kır bunu. Bunu buraya koy. Tamam, mutfağı çok güzel oldu arkadaşının. Buraya da yemek masası koyalım. Yemek masası hangisi olsun? Bu beyaz olandan olsun. Yemek masası bunun daha güzel olur çünkü. Şöyle yapalım. Arkadaşı acaba yani iyi mi yoksa kötü mü? Neyse, herhalde beni seviyorsa iyidir ya. Beni izleyen bütün herkes genelde çok iyi, çok masum ve çok tatlı insanlar oluyor. Hepsini de çok seviyorum beni izleyen izleyicilerim. Hepsini, hepsini, hepsini.
Hiçbirini ayırt etmem. Hepsini severim. Şunları şöyle yapayım. Şuralara iki tane koyayım. İyi tamam, güzel oldu bence yemek masası. Burası da yemek masası olsun. Şuraya el yıkama yerini koyacağım. Ondan önce buraya bir tane de halı sereyim. Güzel gözüksün. Arkadaşı galiba sarıyı çok seviyor. İyi, güzel oldu. Aa, araba da varmış burada ama bu araba çalışmaz ki. Neyse, araba dursun. Orayı da hallederiz sonra. Burayı da bir tane e, salon salon yapalım değil mi? Buraya güzel bir salon olur aslında. Şunları kırayım. Bunlar fazladan blok mu? Fazladan blok. Ay, ay yok değilmiş. O zaman böyle olsun burası. Burada da bir tane kahve içmelik yeri olur. Güzel olur. Acaba buraya hangi halıyı koysak güzel olur? Ha? O bebek Sonic! Bebek Sonic! Nereye gittin? Bebek Sonic nereye gidiyorsun?
Efendim Enes amca ne oldu?
Bebek Sonic! Bir dakika. Bebek Sonic ne oldu? Ne yapıyorsun?
Ne oldu ya?
Allah Allah. Sen az önce dışarı çıkmadın mı?
Yo ne dışarısı Enes amca ben buradayım.
Allah Allah. Ben mi yanlış gördüm? Tamam tamam, sorun yok. Galiba ben yanlış gördüm.
Ana ana kafayı yedi ana adam.
Allah Allah. Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Videoyu geri sarıp izler misiniz? Şuraya doğru baktığımda şuradan bebek Sonic geçmedi mi? Ben mi yanlış gördüm yoksa? Emin değilim. Allah Allah. Şu an çok şey yaptım, işkillendim. Neyse dur şu kapıyı kapat da şu salonu yapayım arkadaşlar. Yanlış da görmüş olabilirim. Emin değilim. Siz yorumlarda belirtin be. Allah Allah. Ben yanlış gördüm herhalde. A televizyonu falan. Aa bir dakika varmış. Burada şey var. Radyo var. Şurada televizyon masası. Ama televizyon masalık aslında bir şey yok ki. Ee, halılık var. Bir tane büyük halı şeylerden var mı? Bir dakika bir bakayım sandığa. E varmış, tamam, bundan alalım. Şu koltuktan döşeriz. Trambolimiz var. Dışarıya da bunları koyalım. Ee, şimdi televizyon masası, pardon, oturma yeri burada olsun bence. Burası çok güzel olur. Bence de çok güzel oldu şu an. Sonrasında buraya bir tane masa koyalım küçük. Evet, tamamdır. Hop, sonrasında hmm, şuraya da yine normal masa koyalım. Şurası da kahve içme yeri olsun. Ya da kitap okuma yeri. Ha, nasıl yapmak istersen. Aslında şuraları kitap okuma yerleri yapabiliriz. Çünkü buralara kitaplar sığar büyük ihtimalle. Çok güzel oldu ya. Arkadaşım umarım beğenir beni. Umarım mutlu olur. İzleyicim zaten büyük ihtimalle ben onu çok seveceğim. Beni çok sevdiği için ben de onu çok seveceğim tabii ki de. Şöyle ışıklarını da koyalım. Işıkları da yansın aşağıların. Şöyle ışıksız kalmasın. Tamam. Zaten mutfağın... Aa, su yeri eksik. Onu alayım. Tamam, gideyim de sandıktan alayım. Almadım. Allah Allah. Bir dakika, sandıkta da yok ki öyle şeyler. Acaba Bebek Sonic yanlışlıkla kendisi mi aldı? Dur bir gideyim sorayım. Bebek Sonic! Bebek Sonic ne yapıyorsun?
Manu ben buraya mükemmel yaptım.
Bebek Sonic televizyonu, ışıldağı falan hepsini sen almışsın. Bana biraz ver ya. Onlar lazım şu an. Ya hiçbir şey yapamıyorum.
Aa ya o pardon ya.
Ya Bebek Sonic ya senin ne işin var? Ben sana dedim televizyonu mutfağı ben yapacağım dedim.
Ona kafa gitmiş benim ya. Kafa yok ki.
<laughs> Al şu ampulleri al. Ampul tak biraz şuralara. Perde al. Perdeleri tak. Aşağıya perde takmayayım arkadaşlar bence. Biraz garip olur. Gidelim şimdi aşağıya. Tamam. Şimdi oldu işte. Buraya televizyonumuzu koyabiliriz. Televizyonu şöyle upuzun bir tane güzel bir televizyon olsun.
Oo, çok güzel oldu var ya. Ama oradaki full pencereyi kapattı. Neyse öyle olsun ya. Kendisi yine değiştirmek isterse değiştirir. Bence gayet güzel oldu. Şuraları da kırıp buraya da yine yünler koyacağım. Ama şey halılar koyacağım, pardon yünler değil. Şuraları şöyle kıralım. Evet. Bebek Sonic, kitaplık var mı sende? Kitaplık, kitaplık aldın mı? Ya da ne bileyim ona benzer bir şeyler varsa versene. Onlardan da lazım.
Efendim Enes amca ne istiyorsun?
Bir dakika geliyorum yanına. Şimdi şunları da koydum. Gerçekten güzel oldu bu arada. Bebek Sonic, bana kitap kitap verir misin? Kitaplığın var mı?
Ee, kitaplık buna bak.
Ee, aslında olur, tamam ya, idare ederim. Ee, bu çam ağacını, pardon yılbaşı ağacını istersin Bebek Sonic, orayı bir yere koy. Burada herhangi bir yerde güzel olabilir. Aa, ışıldak gibi tarzında.
Aa çok güzel oldu. Bu, bu konuda boş kalmıştı. O neydi o denenim.
E, tamam olur, doldur. Şimdi ben burayı başka ne koyacaktım? Unuttum. Kitaplık koyacaktım. Tamam. Kitaplığımızı da şöyle koyalım. Burayı da bunları koyalım. Tamam, çok güzel oldu. Şu halının buraya bir şeyler koysam mı ya? Ah! Bebek Sonic! Sen geçtin, gördüm. Bebek Sonic! Bebek Sonic! Gördüm gördüm, bu sefer gördüm. Ay pardon. Koş koş koş. Bebek Sonic! Bebek Sonic!
Aa, efendim Enes amca ne oldu ne oldu yine ne oluyor ya?
Sen sen geçtin yalancı. Seni gördüm.
Ya ne diyorsun, ne oluyor ne?
Lan bir dakika. Allah Allah. Ben kafayı mı yedim ya?
Ne sen kafayı mı yedin, kafayı şiydin sen ya.
Arkadaşlar ben gördüm. Geçti buradan. Bir şey geçti. Yemin ederim Bebek Sonic'ti bence o. Allah Allah. Yanlış mı görüyorum arkadaşlar? Gözlerim mi bozuldu yoksa benim? Nasıl bozulsun gözlerim? Bozulamaz ki. Daha yaşlı bile değilim. Arkadaşlar ben yanlış mı görüyorum anlamadım ki. Allah Allah, buradan birisi geçti yemin ederim. Dur lan bir dakika, ben şimdi onu bulacağım kim olduğunu. Şimdi bir dakika. Şu, bittin. Bittin Bebek Sonic. Kesin Bebek Sonic'tir. Başka kim olacak ki? Beni büyük ihtimalle dalga geçmeye çalışıyor benimle. Şunları da şöyle şöyle de mum koyayım. Ay çok fazla mum oldu. Bir tane koysam yeterli mi? Ya da bunu e, koridora koyayım, koridora. Şunu bir dakika alayım. Şunun yerine bunu koyayım. Çok güzel oldu bu arada ev ya. Arkadaş umarım beğenir Bebek Sonic'in. Şunları al. Şunu kır. Tamamdır. Bunun yerine bunu koyalım. Evet. Şimdi daha güzel oldu. Şimdi ben görürsün Bebek Sonic. Ben şimdi ortaya çıkartacağım arkadaşlar Bebek Sonic'in yalanını. O büyük ihtimalle yalan atıyor. Ben şimdi dışarı çıkacağım. Şu dışarıyı yapayım. O sırada bakalım Bebek Sonic dışarı gelecek mi? Ya da ne bileyim beni izleyecek mi? Camlara falan bakacağım. Ee, Bebek Sonic ben şimdi dışarıyı yapacağım. Haberin olsun, tamam mı? Dışarıdayım.
Tamam. Ee, o ne Enes amca sorun yok. İstersen yap yani sen için.
Yapayım yapayım arkadaşına, ayıp olmasın. Sen şimdi görürsün. Benimle dalga geçersin ha. Ben şimdi seninle bir dalga geçeyim de gör gününü. Şimdi şuraya da arkadaşlar radyolarımızı ekleyelim. Ay çok mu fazla oldu? Yo, iyi oldu aslında. Tamam. Rad- radyoları hatta bir tanesini kırayım. Onun yerine bir tane başka bir şey ekleyelim. Fazla oluyor çünkü radyo. Ee, ne eklesem? Buraya da kitap ekleyelim ya. Güzel gözüküyor kitaplar. Şöyle koyalım kitapları. Bence şu an çok güzel oldu. Kitaplar her yeri renklendirdi. Sonra burası çok sade oldu. Gayet güzel oldu bence. Ben çok beğendim arkadaşlar. Şuraya da mutfağa da. Aa, mutfağa şeyi koymayı unuttuk. Bak görüyor musun? Unuttuk. Heh. Şimdi oldu. Şimdi dışarı yapabiliriz. Dışarıya bunlardan koyalım arkadaşlar. Trambolin koyalım. Heh tamam. Heh.
Neyse dur dur. Galiba bebek Sonic yukarıda.
Enes amca benimki çok güzel oldu. Arkadaşım büyük ihtimal çok sevecek. Nerede kaldı ya bu?
Bilmiyorum ki. Şimdi aslında arka bahçeye mi yapsak, ön bahçeye mi? Ön bahçeyi de yapalım. Şöyle ön bahçeye oturma yerleri saçma olur. Ön bahçeye şöyle bu yapraklardan geçirelim. Çok güzel oldu bu arada. Gayet güzel gözüküyor şu an. Evet. Şu an çok güzel oldu giriş yeri. Ön bahçe böyle çok tatlı oldu. Arka bahçeye de buradan geçiş olsun. Yani buradan evden herhangi bir yerden gidilebilir. Arka bahçe gayet güzel ve bayağı uzun. Şimdi buraya ilk olarak güzel bir... Aslında buraya havuz falan da çok güzel olur ama. Neyse. Tamam, şunları şöyle yapalım. Ondan sonrasında şunları koyalım. Bunu, bunlar tam dışarılık arkadaşlar. Dışarıda oturmalık tam bunlar. Tamam, burası da çok güzel oldu. Acaba üstüne ne koysam bunun? Acaba ne güzel gider? Ee, bilmiyorum ki. Neyse üstüne bir şey koymayayım. Trambolin koyayım şuraya şuraya. Burada bir tane köpek kulübesi varmış ha. Allah Allah, güzelmiş ama. Şimdi şuraya bir tane trambolin koyalım. Şöyle. Şöyle büyük bir trambolin olsun bu. Evet, şu an çok güzel oldu bu arada trambolin. Zıplayalım üstüne. Hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi. <laughs> Çok güzel. Tamam bu ah amanin kafamı falan çarpmayayım, dikkatli olayım. Tamam. Bu trambolini buraya ekledik. Buraya da bence bir tane havuz yaptırsın arkadaşlar. Havuz buraya çok güzel olur bence. Sizce arkadaşlar şurada yemek yeme yeri var yine, hani barbekü falan tarzında. Şurada trambolin var. Buraya da bir tane havuz çok güzel olur bence. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Trambo trambolin, e, masa ve havuz. Havuz buraya bence çok güzel olur ya. Neyse Bebek Sonic'in yanına gideyim. Bir bakalım Bebek Sonic ne yapmış. Arkadaşı nerede kaldı acaba ya? Onu da bir soralım. Şimdi şu kapıdan girelim bakalım. Aha tamamdır. Gördüm seni. Ha? Lan gördüm gördüm. Bebek Sonic, Bebek Sonic, Bebek Sonic.
Ne oluyor Enes amca, ne oluyor?
Ha, Bebek Sonic, Bebek Sonic.
Ne oluyor Enes amca?
Gördüm. Birisi var. Yemin ederim, bana inan. Yemin olsun ki gördüm.
Lan ne diyorsun, ne diyorsun?
Ha, ha, evde cin var. Cin gelmiş eve.
Ne için tövbe bismillah, düzgün konuş.
Yemin ederim cin var. Bu ne? Blue Ace. Bu kim?
Benim arkadaşım ismi Bluey.
Blue Ace. Aa, ben bunu biliyorum. Blue Ace. He. Ama Bebek Sonic bu böyle yazılmıyor sanki.
Ya bunu E, A, Y'yi unutmuşum ya. Ben de sanıyorum ki Y yok.
Y var evet bunda.
Ulan tamam düzeltirim bunu ya. Enes amca sen de hadi git aşağı bitti, arkadaşım gelecek ya.
Aa, Bebek Sonic sana bir şey söyleyeceğim. Kötü bir şey. Galiba evde cin var. Yemin yemin ederim.
Nasıl cin var ya, onu söyle.
Ya Bebek Sonic yanlış yazdın yine. Bırak ben yazayım ya. Boş ver sen. Tamam oldu şimdi.
Ana, ulan arkadaşım ismini bile bilmiyorum.
<laughs> Neyse gel. Ya dur bir dakika, ciddiye bağlı Bebek Sonic. Ee, aşağıda bir şeyler gördüm ben. Yemin ederim bak buradan şuraya doğru geçti.
Neyse ne nasıl bir şey koydun?
Senin gibi aynı sana benziyor. Ben sen sandım.
Ya tamam ha Enes amca.
Yemin ederim arkadaşlar, hatta bayağıdır bakın şurada evi yaparken buradan bir şey geçmedi mi? Bu koridordan ben Bebek Sonic sanmadım mı? Yorumlarda yazın, inanmıyor Bebek Sonic.
Ya arkadaşlar gözünü seveyim öyle bir şey olur mu ya?
Ya olur arkadaşlar, olmaz mı ya? Bebek Sonic sen göreceğim var ya, millet yazsın yorumlarda. Bak ben seni nasıl zort ediyorum.
Cot cot Enes Arslan cot cot.
<laughs> Sen bittin oğlum, sen görürsün. Arkadaşlar ya tamam görürsün lan sen. Arkadaşın nerede? Çağır hadi. Gelsin arkadaşım, ben bu evde daha fazla kalmak istemiyorum.
İyi tamam dur bakayım. Annem neredeymiş? Hemen gani büyük ihtimalle. Enes amca aradım aradım. Ha geliyor mu şimdi?
Geliyor muymuş? Tamam.
Evet Enes amca telefona cevap verdi. Şimdi geliyor.
Tamam tamam. Hadi ondan sonra da biz de gidelim evimize. Saat kaç oldu? Ha! Bebek Sonic bu mu arkadaşın?
Hani bakayım. Ana evet bu ne? Ya canım arkadaşım nasılsın, iyi misin? İyiyim bebek Sonic, sen nasılsın? İyiyim bu ne ya? Sen Enes amcayla tanıştırdım işte, mutlu musun? Evet, ben onu çok seviyorum. Teşekkür ederim geldiğin için. Ben sizi çok beğeniyorum.
Şey bir dakika dur. Bebek Sonic seninle bir konuşabilir miyiz?
Ha, bir dakika, size bir sarılabilir miyim?
Ee, bir dakika hemen geliyorum canım hayranım. Dur bir dakika bekle sen. Biz hemen geleceğiz.
Tamam.
Bebek Sonic ben bunu gördüm. Bu habire kapının oradan falan geçti yemin ederim.
Enes amca ne diyorsun ya? Adam daha yeni geldi şehir dışından.
Ne? Bebek Sonic inan bana. Bu arkadaşını nereden buldun sen?
Ben şeyde karşılaştım ya yolda.
Yolda nasıl karşılaştın şehir dışından geliyorsa?
Ya sen boş ver, öyle geldi gitti o.
Bebek Sonic galiba bu bizi öldürmeye çalışacak.
Nereden biliyorsun Enes amca, ne diyorsun ya? O daha küçük bir köpek.
Sensin köpek.
Evet, pardon yani küçük bir şey köpüş.
Ya of Bebek Sonic ne yapacağız? Ben korkmaya başladım. En iyisi gidelim, ne dersin? Selam verip gidelim.
İyi tamam ya, korkma korkma, o bir şey yapmaz.
Bebek Sonic hadi bakalım neyse. <clears throat> Eee Blaze neredesin Blaze?
Merhaba, buradayım.
Ah ay e, merhaba. E, sen beni çok seviyormuşsun. Ben de seni çok seviyorum. Sen çok tatlı bir köpüşe benziyorsun.
Teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum.
Ne güzel. Çok mutlu oldum. Bir fotoğraf çekin de sonra biz evimize gidelim. Çünkü bizim de artık uyusak.
Yok yok, burada kalın. Ne olacak ki? Burada bir sürü yer var.
Ee, şey.
Ee, bu ne iş, ben kadınım da şey.
Bebek Sonic sus sakın sakın.
Ee, şey bu ne iş? Aslında kanamam çünkü e, evde işlenmiş var. Hayır gitmeyin. Kapıyı kilitledim bile.
Ee, şey. Be, <clears throat> e, biz e, o Bebek Sonic e, gel bir konuşalım seninle.
Ee, bir dakika bu ne iş? Enes amca galiba yine tuvaletini söyleyecek.
Oğlum Bebek Sonic nasıl kaçacağız? Adam kapıyı kilitledi.
Enes amca şimdi niye böyle bir şey yaptı bu? Ben bu çocuğu tanıyorum, iyi bir insan.
Bebek Sonic bilmiyorum. Ee, neyse o uyuyormuş gibi yapalım. Bu uyuduğunda gidelim anahtarı alalım, ne dersin?
Tamam Enes amca sonra kaçarım buradan, olur mu? Oo, bu galiba gerçekten senin dediğin gibi korkutucu birisine benziyor.
Bebek Sonic tamam. Neyse ne. Ee, Blaze! Blaze! Bu kapıyı galiba yanlışlıkla kilitledin.
Ha, ne oluyor efendim?
Ee, biz burada kaldık da haberin olsun. Blaze! Bebek Sonic ne yapacağız? Bu kapıyı da kilitledi.
Abo, hani sen sana kaçma yok mu? Kaçsana şuna hele.
Ana doğru dedim Bebek Sonic. Dur bekle, direkt camı kırıp kaçalım, ne dersin?
Süper fikir, süper süper.
Heh, bize bakıyor. Ee, Of ya Blaze. Heh Blaze kapıyı açar mısın? Bizi galiba yanlışlıkla buraya kilitledin.
Ha, açamam. Ben sizin Çok seviyorum ve hiçbir yere gitmeyin.
Bebek Sonic ne yapacağız? Kaçmamız gerek. Vallahi gece de oldu, bu bizi öldürmeye gelmesin.
Doğru dedin Enes amca. Belki kılıçımını çalmıştı.
Bakayım. Yok yok almamış.
Ee, şey ben böyle bir kılıç buldum. Ha, sizin üzerinizde deneyebilir miyim? Ben sizi çok seviyorum Enes amca.
Ah! Ha, şey, e, aa, arkanda ne var Blaze? Arkana bak. Bebek Sonic çabuk. Bebek Sonic çabuk kaç. Çabuk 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 çabuk. Bebek Sonic çabuk.
Enes amca ne oluyor ne oluyor, kaçalım mı? Tamam kaçalım hadi.
Bebek Sonic. Ha, Bebek Sonic kaçıyor. Arkanda sana vuruyor.
Ay abo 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 abo. Enes amca ben daha yeni arkadaş edinmiştim ya. Of ya.
Kaç çabuk kaç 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 kaç. Bebek Sonic kaç, geliyor geliyor geliyor. <laughs> Bebek Sonic Allah seni kahretmesin, seni bulacağın arkadaşa ben var ya. Aa, Blaze, Blaze, ben seni tanıyorum, ben senin filmlerini izledim. Sen köpek filmisin. Köpekler seni çok sever.
Evet ben de sizi çok seviyorum. Gelin buraya lütfen. Ne olur zarar vermeyeceğim. Bir deneme yapmak istiyorum lütfen.
Aa, polis! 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 Polis!
Enes amca kaçtı, kayboldu Enes amca.
Nasıl kayboldu?
Enes amca bak gitti.
Nerede? Polis. Arkamızda bizi bir kovalayan bir tane köpek var.
Ne? E, ne köpeği tam olarak? Arkanızda kimse yok. E, maviden mi bahsediyorsun?
Sensin köpek, sana da ne?
Hey, düzgün konuş polis memuruna.
Bebek Sonic öyle deme, ayıp. Ee, pardon kusura bakmayın. Ee, şey siz öyle dediniz diye alındı o. Ee, köpek vardı arkamızda. Ya bir tane mavi bir köpek görmediniz mi?
Hayır, arkanızda kimse yoktu.
Enes amca kaçtı kaçtı, ben korktum.
Ya of, biz burada uyusak olur mu polis beyler?
Maalesef burayı meşgul edemezsiniz. Burası polis merkezi. Buralar meşgul olmaz.
Ee, e, biz e, ne yapacağız peki?
Öyle birisi yok herhalde, e, kafadan uydurdunuz. Evinize gidin. Saat geç oldu.
Ee, Bebek Sonic ne yapacağız?
E, ne yapalım, adamlar doğru söylüyor. Arkamızda kimse yok.
Tamam gel evin üstüne o zaman dolaplar molaplar koyalım da öyle yatalım Bebek Sonic. Yoksa var ya bizim için kötü şeyler olacak galiba. <laughs> Çok korkuyorum şu an. Ha, bismillah bismillah bismillah. Gel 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 çabuk çabuk Bebek Sonic, benim eve gel, benim eve gel. Şuraya gel, gel çabuk. Şimdi benim evin önünde bir dakika. Şuraya sandalye koyayım bir tane. Sonrasında hatta iki tane mi sandalye koysam? Aynen aynen iki tane sandalye koyayım Bebek Sonic. Şurayı kapat. Buraya bir tane sandalyeyi koydum. Şuraya bir tane de e, kitaplık koyayım. Hatta iki tane kitaplık koyayım. Giren çıkan belli olmasın yani. Kimse gelmesin. Tamam. Şurayı da koyalım Bebek Sonic.
Ben de bir şey yapayım mı?
Yok yok sen yerinde dur sadece. Şuraları da şöyle kapat. Tamam. Şu an güvendeyiz büyük ihtimalle.
İyi tamam Enes amca. O zaman gel yatak.
Hadi gel yatalım. Zaten çok uykum geldi. <laughs> Hadi gel yürü gidip yatalım bakalım. Arkadaşlar bizim çok uykumuz geldi. Biz Bebek Sonic'le birlikte yan yana yatacağız. Çünkü şu an acayip korkuyoruz. İnşallah o bize bir daha rahatsız etmez. Blaze burada yaşıyor artık, büyük ihtimal rahatsız edecek ama bilmiyorum ne yapacağız. Bakalım diğer bölümlerde belli olur umarım. Yine rahatsız etmez bizi. Bebek Sonic hadi uyuyalım.
Tamam Enes amca, hadi uyuyalım.
İyi geceler Bebek Sonic.